Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgiliyse, artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah, fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez.
İyi atlara binip giden, iyi adamların ardından söylenen ezgilerle başladı her şey. Yorulmuş soylu atları şaha kaldırmak, uzaklarda duyulmayan feryatlara karışmak, yeşeren her umudun renkleriyle kucaklaşmak ve bir adanmışlıkla kutlu bir sözün ve zamanın ardına düşerek kalpten dile yol almak, özde özü bulmaktır bu ses, bu çığlık.
Müminler, içinizden hayra çağıran, iyiliği yayıp kötülükleri önlemeye çalışan bir topluluk bulunsun. İşte selamet ve felahı bulanlar bunlar olacaktır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızda belirttiği gibi, arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Evet sevgili kardeşim, sahipsiz bir davanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu dava batmayacaktır. Bizler seferden sorumluyuz. Zafer Allah'ın izniyledir ve yakındır. Sizi de bu bulunmanız gereken hayır kapısına davet ediyoruz.
Sahipsiz değilsiniz ey yiğit kardeşlerim. Bu da hepimizin, yalnız size yük değil.